Arkadaşımız yani 1 milyon UC, 1,5 milyon UC falan yüklüyor. Yani büyük rakamlar bunlar. Yani 150 bin liralık bir kasa açılımı hayal edin. Görüyorsunuz arkadaşlar, hala kırmızı ögeleri söylüyorum size. Abi adam altınların ikisini de almış ya. Abi çok iyi ya. Kanka sen ne iş yapıyorsun ya? Herkese merhaba arkadaşlar. Efsane eğlenceli pubg mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bugün dünyanın, gerçekten dünyanın en pahalı pubg Mobile hesabına giriş yaptım. Bu hesap tam 1 milyon TL değerinde arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Gerçekten tam 1 milyon TL değerinde. Şimdi bu hesaba giriş yaptık. İnceleyeceğiz. Neler var neler yok bakacağız. Yorumlara hesapta sizce ne yok? Yani abi bak bunu görmedim dediğiniz ne varsa yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi daha fazla uzatmıyorum. Hızlıca hesabı biraz inceleyelim. Bakalım neler var hesapta. Evet, ilk olarak kırmızı ögelerden başlamak istiyorum. Biraz hızlı konuşacağım çünkü hesap çok geniş envantere sahip. Yani tek tek bakmakla bitecek gibi değil. Şöyle sadece setleri tek tek kırmızı ögeleri özellikle giymek istiyorum abi. Şöyle bakın abi, ne var burada? Uzay muhafızı giysisi, mumya seti, vampir seti, kutup muhafızı seti, çete lideri seti, janti seti, kükreyen ejder seti, ejder avcısı seti, yıldönümü seti, kusursuz seti. Bu arada arkadaşlar yani şuna bakar mısınız ya? Sadece kırmızı ögeler bunlar. Yani sadece oyundaki çıkması en zor, en zor ögeler bunlar arkadaşlar. Bakın parlak yıl dönümü seti. Bu arada maskara setini niyeyse giyemiyorum. Galiba karakterle alakalı. Altın tetik seti var. Yüce savaşçı seti var. Orman elf seti var. Çok yakıştı bu arada orman elf seti. İşgalci seti. Ghidorah öfkesi seti. Kıyamet çöpçüsü seti. Gelinlik seti var burada. Tavşancık seti çok tatlıymış ya. Bu ne zamanın böyle? Ben bunu bayağı görmedim yani. Zaman yolcusu seti, bunu çıkaramamıştım, hatırlıyorum bu arada. Kızıl örümcek seti. Acaba Godzilla var mı? Çok merak ediyorum. Deniz yılanı seti. Bu arada ilk kez sizle beraber ben inceliyorum arkadaşlar hesabı. Avcı Prenses seti. Kuzeyli savaşçı giysisi. Bunu da hatırlıyorum. Gemi muhafızı kostümü, bu bende de vardı. Bu da vardı, silahşör kostümü. Tanrısal gladyatör seti. Acımasız şampiyon seti. Ölüm elçisi seti. Maskeli medyum cübbesi, şeytan kanatları, kar tanesi seti, açık denizi seti, volkan birliği seti. Bu arada bu çok güzel body seti, bayılıyorum buna, çarktan çıkıyordu. Buzul cadısı seti, sibernetik muhafız seti. Bu arada tekrar söylüyorum arkadaşlar, görmediğiniz bir set varsa ki bence yoktur, yorumlara yazın bunu, abi bu yoktu diye ben zannetmiyorum ya. Çünkü gerçekten arkadaşlar hesaba tam 1 milyon TL harcanmış. Sadece geçen sezonda tam 1 milyon 700 bin UC harcanmış bu hesaba arkadaşlar.
Ölüm makinesi seti, özel harekat seti. Bu arada şunu merak ediyorum düşüncenizi. Sizce bir hesaba bu kadar UC harcanır mı? Yani çünkü hepinizin de bildiği pubg Mobile'da yaptığınız ve aldığınız şeyleri geri satma şansınız yok. Ve hesabın değeri 1 milyon dahi olsa bence dışarıdan birinin böyle bir para vermesi hesaba mümkün değil. Maça Valesi seti. Bu arada konuşurken setleri atlamayalım. Şafak Tanrıçası seti. Bu çok güzelmiş. Alacakaranlık Tanrıçası seti. Metal Fırtına seti. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hala kırmızı ögeleri söylüyorum size. Akülü zırh seti. Bu arada ismini söylemeden hızlıca şöyle setleri göstereyim. Çünkü bu şekilde video bitmez. Abi adam altınların ikisini de almış ya. Şuna bakar mısın? Daha yeni bunlar zaten. Yırtıcı Şahin seti. Bu da çok güzel bakın. <clears throat> Şöyle devam edelim. Gümüş sırt seti. Gümüş sırt setiymiş bu. Bu ne ya? Nebula kahramanı seti. Kuklacı casus seti. Neon menekşe seti. Gençlik ateşi seti. Abi bunu da almış. Kanatlı tiran seti. Bakın görüyor musunuz? Çevirdiğiniz zaman pelerin hareket ediyor. Çok tatlı. Kızıl komutan seti. Bunda da aynı şekilde pelerin hareket ediyor bakın. Kara dul seti ve kırmızı ögeler bu kadar. Ama zaten herhalde oyuna gelmiş kırmızı ögeler de bu kadardır. Bayağı bir kırmızı öge var. Alt kısma indiğimizde şöyle tek tek tıklamayacağım ama şöyle setleri size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani pembe öge setlerinde hepsi ama hepsi var. Bakın burada ne var? Kristal Haydut seti de var. Şöyle dikkatimi çeken yine de tıklayacağım. Modern cadı kostümü, bunu da beğeniyordum. Şöyle inmeye devam ediyorum. Evet, in in bitmiyor abi, bu neymiş ya? Allah'ım bu çok güzel bir şey, bu ne? Şirin fare seti. Bunun büyük ihtimal başlığı da vardır. Ona da bakacağım. Like yazıyor üzerinde de. Evet, like demişken arkadaşlar hemen tam şu anda videoyu durdurun lütfen. Bu videoya bir like'ı benden esirgemeyin. Sizler için bugün dünyanın en pahalı hesabına giriş yaptım. Bu hesap için de Samet kardeşime teşekkür ediyorum. Hesabını bize güvendi, verdi sağ olsun. Evet, incelemeye devam edelim. Burada bir tane Karao kızı seti var. Bu da güzel ha. Efsane duruyor. Evet, şöyle bakalım, devam edelim. Pinokyo seti. Aa, bu da çok güzelmiş. Bu ne ya? Bu ne ya? Bir dakika. 13. sezonda. Aynen, tamam, doğru. Çok güzel. Bu da çok güzel. Oyuncak asker seti gibi. Aynen. Burada bir tane mısır kostümü var. <laughs> Mısır kostümü çok tatlı. Evet, inmeye devam ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar inseniz de bitmiyor. Bitmeyen yapmışlar. Bitmeyen bir hesap yapmışlar. Bu arada bakın burada ne var? Karakter uyuşmazlığı olduğu için kukla ustası, iki tane kırmızı öge daha var. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar hesaptaki setler bu şekildeydi. Yani hepsini tek tek incelemedim ama gerçekten çok çok güzel para harcanmış yani. Bayağı para harcanmış arkadaşlar. Fjord efsanesi görüyor musun? Ne kadar güzel ya. Ben bunu çok beğendim bu arada. O kadar gerçekçi duruyor ki yani yapmış adamlar ya. Efsane arkadaşlar. Yani sizin görmediğiniz bir set var mı? Ben Godzilla'yı göremedim bu arada. Ne yalan söyleyeyim. Godzilla'yı göremedim. Evet, başlıklara geliyoruz arkadaşlar. Başlıklarda da gördüğünüz gibi bayağı bir kırmızı öge var. Bayağı bir kırmızı öge var bu arada. Evet, başlıklara tek tek tıklayacağım ama sadece kırmızı ögelere tıklamak istiyorum. Kusursuz tetikçi kafası, bu çok güzel. Mekanik tavşan saç bandı, bu da çok güzel. Orman elfi, bu zırhlı avcı başlığı, gelinlik dua. Bu gelinlik duanı sana almıştık Kamis.
Gerçekten de almıştık ama. <laughs> Kızıl örümcek maskesi, tanrısal gladyatör miğferi. Bu ne ya? Metal fırtına maskesi. Wow. Çok tatlı değil mi? Bence çok güzel. Evet, şöyle devam ediyoruz. Kuklacı casus maskesi. Artık konuşmayı unuttum. O kadar çok set var ki konuşamıyorum. Bodyci başlığı, buzul cadı şapkası, özel harekat maskesi. Kırmızı öge olacak kadar güzel bir maske değil bu arada. Devam edelim. Sibernetik muhafız kaskı. Bu güzelmiş bak, görüyor musun? Tabii üstümüzdeki set de olmadı ama başlık olarak çok tatlı bir başlık arkadaşlar. Kutup müfrezesi maskesi, bu çok çok iyi. Abi çok iyi ya, bakar mısın? İçiyi gösteriyor. Yani göz kısmını gösteriyor. Bu manyak bir şey ya. Ana yıl dönümü unicorn kafası ama tıklayamıyorum. Zırhlı tazı kafası, gümüş sırt kafası, <laughs> at kafası falan diyormuşum. Eğlence kutu kafası, Nebula kahramanı maskesi. Daha çok bu Nebula kahramanı kaskı diye itelediler bizi ama bence biraz daha Power Rangers havası uyandırıyor arkadaşlar. Kızıl Komutan şapkası, kanatlı tiran. Evet, bunun zaten setini de az önce görmüştük. Ölüm makinesi başlığı. Birçok arkadaşımız da bunlardan büyük ihtimal hesabında bir ya da ikisi vardır. Adam bütün kırmızı öge başlıkları almış. Bunlardan biri de yok dediğiniz varsa bunu da yorumlar kısmında yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle hızlıca ineceğim çünkü kafalar o kadar çok fazla ki şuna bir tıklayayım ya, çok hoşuma gitti. Bu ne? Korkuluk kafası. Sence de çok tatlı değil mi? Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Gördüğünüz gibi o kadar çok başlık var ki. Aa, burada bir şey var. Dur bir saniye diyeceğim. Abi bu ne ya?
Ay çok güzel değil mi?
<laughs> Bu arada arkadaşlar Kurban Bayramınız, geçmiş Kurban Bayramınız artık mübarek olsun.
Koyun kafası ne?
Hazır koyun kafasını da görmüşken sevdiklerinizle beraber nice güzel bayramlar geçirmeniz dileğiyle. Evet, devam ediyorum şu anda. Burada bir taş kafası var. Taş kalp kafasıymış. Eski Yunan heykellerindeki başlıklara benziyor bu arada. Efsane ya. Gerçekten şöyle bakıyorsun. Ben bu hesap sende olsa ne yapardım? Ben bilmiyorum yani, ne giyeceğimi bilemezdim herhalde. Yani her şeyi giymek istiyorsun. Bakıyorum da şöyle hani insan ne giyeceğini şaşırır. Ya şuna bakar mısın? Pinokyo kafası da var. Oha, çok güzel.
Ay çok güzel değil mi bu?
Aynen, çok güzel ya. Evet, birazdan silahlara geleceğim.
Bunların hiçbiri bizde yok.
Videoyu sakın durdurmayın ya da kapatmayın arkadaşlar. Çünkü silahlarda çok şok olacaksınız. Olmayan silah yok. Bu arada maskeler şu şekilde. Zaten maskelerde kırmızı öge yoktu. Pardon, gözlüklerde. Maskelerde de kırmızı ögeler vardı. Onların da zaten hepsini almış gördüğünüz gibi arkadaş. İşgalci maskesi, maskara maskesi, tavşancık maskesi, hayalet kedi kafası. Ya abi çok güzel değil mi hayalet kedi kafası ama? Gözlere bakar mısın?
Bayıldım.
Hareket ediyor. Bu çok iyi yapılmış bir şey.
Aşkım bunu bana neden almadın zamanında?
Değil mi? Keşke alsaydım. Bence çok güzelmiş. Evet, şöyle kanatlı tiran maskesi var. Kırmızı öge olarak zaten maskeler bu kadardır herhalde. Evet, kasklara geliyorum arkadaşlar. Kasklar da inanılmaz fazla. O yüzden şöyle sadece en baştakilerden birkaç tane göstereceğim. Rock yıldızı başlığı, galaktik başlık, cehennem sürücüsü başlığı, sevimli panda, bu zaten herkeste var. Radyasyon kurbağa başlığı. Abi çok iyi ya.
Hesapta yok yok. Değil mi?
Abi başlığa bakar mısın?
Kimse de yoktu bu bence.
Vardır muhakkak da çok iyi değil mi?
Çok güzel.
Eros başlığı. Bunlar zaten bence çok hoşuma gitmiyor. Hoşuma gidenlere tıklayacağım. Mesela Yüce Savaşçı başlığı çok güzel. Tekno başlık çok güzel. Kızıl Akıntı başlığı fena değil. Kırmızı Kuş başlığı bak görüyor musun? Bunu almak çok zordu. Almışlar. Bunu da almışlar. Helal olsun. Burada tembel salyangoz başlığı var.
Hakim olacak isimleri.
Bu da çok tatlıymış. Tatlı ikram başlığı, zırhlı tazı başlığı, şirin fare başlığı. Bu arada kasklar bence oyundaki en güzel veren ögeler. O yüzden bence bir kask çok önemli. Buradaki zaten kasları da görüyorsunuz. Abi çok iyi ya. Şaka gibi şuna bak. Guguk kuşu başlığı. Çok tatlı değil mi? Bence çok güzel. Altın kedi başlığı, karabasan başlığı, pembe unicorn başlığı, Stegosaurus. Bu büyük ihtimal bir dinozor türü. Onun başlığını yapmışlar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, bu şekilde de başlıklar zaten hepsini almış. Çantalara gelelim. Çantalarda da yok yok arkadaşlar. Şöyle iniyorum aşağı mesela. Gördüğünüz gibi yaklaşık belki 200 tane 100 tane çanta var. Kırmızı öge bir çantası var. Fresh Fruits diye bir yemek paketi sırt çantası var. Sevimli tavuk sırt çantası var. Kıyamet çöpü sırt çantası, şirin melek falan filan. Bir saniye ben güzelleri açacağım özellikle ya. Mesela kırmızı zırhlı sırt çantası bence fena değil. Burada bir tane janti sırt çantası var. Kırmızı öge olarak sırt çantaları sınırlı zaten janti sırt çantası. Melek kanatları sırt çantası var. Gemi muhafızı sırt çantası var. Evet, şöyle inmeye devam ediyorum. Domuz kral altın. Bunları çok almak çok zordu ya. Hani bu Angry Birds'ün ögelerini almak çok zordu. Zaten kendileri 1 milyon UC falan yükledikleri için rahatlıkla almışlar. Siz hayatınızda en fazla kaç UC yüklediniz? Mesela ben 100 bin UC yüklemişliğim var. Hatta sizin abonelerimin hesaplarına da 50 bin UC'lik kasa açılımı yaptım ama arkadaşımız yani 1 milyon UC, 1,5 milyon UC falan yüklüyor. Yani büyük rakamlar bunlar ve size şunu söylemek istiyorum. 1 milyon UC ortalama bir 100-150 bin liradan bahsediyorum. Yani 150 bin liralık bir kasa açılımı hayal edin. 150 milyarı bir kasa açılımında kullanıyorlar.
Bu hesabın sahibi ne iş yapıyor tahmin edin bakalım.
Kanka sen ne iş yapıyorsun ya? Aynen öyle. Ne iş yapıyorsun ya?
Ne iş yaptığını bilmiyor muyuz?
Vallahi ben bilmiyorum.
Ben de merak ettim.
Evet, tembel salyangoz sırt çantası var bu arada.
Sizce ne iş yapıyor?
Bu da güzelmiş. Hoş yani. Maymun Paşa sırt çantası, Teğmen Persek sırt çantası, Şafağın Kanatlıları sırt çantası, Usta Kumarbaz. Evet, burada kumarbaz oldu belli. Bu da yeniydi. İtfaiye sırt çantası, Karabasan sırt çantası, Dino Park sırt çantası. Yani şöyle bakın abi. Sizce olmayan bir sırt çantası var mı? Bunu da yorumlara yazın. Merak ediyorum. Yani ben olmadığını düşünüyorum çünkü ya. Evet, silahlara gelelim. İlk olarak M416'lardan başlayacağım. Çünkü görüntü olarak bence M416 çok güzel bir silah.
Bizi geliştirmesi
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar tabii ki de buz diyarı, şaşırmadık. 7. seviye arkadaşlar. Evet, 7. seviye buz diyarı var. Buz diyarı 7. seviye. Bir daha söyleyeyim mi? Buz diyarı 7. seviye. Maskara gördüğünüz gibi dilini uzatıyor. Ne demek oluyor? 7. seviye demek oluyor. Maskara da 7. seviye arkadaşlar. Altın kaplama bir M416'sı var. Görkem M416'sı var. Abi Göçebe'yi niye 7. seviye yaparsın? Para çok ya. Böyle bir şey olamaz. Göçebe M416 7. seviye arkadaşlar. Kertenkele kükremesi 7. seviye. Yani yükseltilebilen bütün silahları zaten gördüğünüz gibi 7. seviye yapmış arkadaşlar. Bütün M416 desenlerini de almış. AKM'ye geliyorum. AKM'de tabii ki de Gördüğünüz gibi Buz Diyarı AKM 7. seviye arkadaşlar. Zaten AKM'de başka yükseltilebilen bir AKM deseni yoktu. Geri kalan bütün AKM desenleri burada. Bu arada Cehennem Ateşi bildiğim kadarıyla zaten 7. seviye. Kendinden 7. seviye diye biliyorum. Sıktı ve öldürdüğü zaman yukarıda 7. seviye olarak bir öldürme mesajı veriyor. Aa varmış, pardon bir saniye kendim yanıldım. 7 Denizler AKM varmış, doğru. 7. seviye. Ana çöl fosili AKM 7. seviye. Abi adam çöl fosilini bile 7. seviye yapmış. Şaka gibi ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 7. seviye olmayan AKM deseni yoktur burada da. Varsa lütfen yorumlara yazın. Mesela ben bilmiyordum. Sadece bir tane AKM deseni 7. seviye olduğu zannediyordum. Aslında biliyordum yani, bunları da biliyorum ama o anda aklıma gelmedi. İşgalci AKM bu almıştım, bunu hatırlıyorum. Tehlikeli Maça AKM çok güzel. Bu da çok güzel arkadaşlar. Evet, buradan devam ediyorum. M16A4 desenlerine bakalım. Burada M16A4 desenlerinin şafağın nabzı 7. seviye arkadaşlar. Efsane durmuyor mu? Çok güzel duruyor ama ben yalan söylemeyeyim, M16A4 deseni 7. seviye yapmazdım. Çok kullandığım silah da değil zaten. Fjord efsanesi var. Maskeli Medium var. Zaten acımız şampiyon 9. sezonda verilmişti. Sizce bu silahlarda olmayan var mı? M16A4 olarak var mı? Scarlet'e geliyorum. Scarlet'de tabii ki de büyük balkabağı Scarlet 7. seviye arkadaşlar. Şöyle aşağı ineyim. Burada bir tane yarın operasyonu Scarlet yine 7. seviye. Başka yükseltilmiş var mı diye bakıyorum. Yok. Scarlet'de sanki başka yükseltilebilenler de vardı. Almadı mı? Kaygısız Topraklar, Sakura. Sakura çok efsane mesela. Çok tatlı bir Scarlet deseni. Şöyle Kanlı Yemin Scarlet, Öfke Scarlet'i, Kumul, Scarlet, Dalga Scarlet diye gidiyor. Groza desenlerine bakın abi. 4 tane Groza deseni var adamın ya. Ve bir de yükseltilebilir. Kaçıncı seviye? Ana evet, orman baskını Groza 5. seviye arkadaşlar. Şaşırdık şu an, şaşırdık. Bunu yükseltmemiş arkadaşımız. Niye yükseltmedi acaba? AUK'ta gördüğünüz gibi desenler arkadaşlar. Bütün AUK desenlerini almış. Beyaz tavşan, rock'n'roll, neon yok edici, kanlı yemin, sirk temalı, evare, buzul cadısı ve 13. sezon olarak bütün AUK desenlerini almış. QBZ desenlerini de hepsini almış. Çok kullandığım bir silah değil. O yüzden bakmak bile istemiyorum. Evet. Küçük midilli M762 efsane bir silah arkadaşlar. M762 bence oyundaki en güçlü silah ve 5. seviye yapmış. Keşke 7. seviye yapsaydı. Q tavuğu, katil avcı, Dino Park ve Sekigahara komutanı M762 desenlerini almış arkadaşlar. Burada G3 6C, G36C silahının da iki tane deseni vardı zaten, onu da almış. Başka deseni var mı bilmiyorum. Varsa lütfen yorumlara yazın. Geldik korumalı silahlara. Evet, Kar 98'in bütün desenlerini almış. Yükseltilebilen korkunç dişi 7. seviye yapmış zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. 7. seviye korkunç diş bende de vardı. Kukulgan Kar 98 7. seviye. Abi bu ne?
Dikkat ediyor musun? Silahın bir tarafında bakın bakın. Gösteremiyorum bakın şu kısımda bir şey hareket ediyor. Bak bak. Bak çevirince oynuyor. Abi çok iyi yapmışlar silahı ya. Manyak bir Kar 98 yapmışlar ya. Ben bu silah bende olsa paso Kar 98 oynarım herhalde. Radyoaktivite Kar 98, Örümcek Kar 98, Sokak Sanatı, Yılbaşı temalı Kan Kırmızısı diye gidiyor. Bütün Kar 98 desenleri de var arkadaşlar. M24'ü de yeni seviye yaptın mı bakalım. 5. seviye 7 denizler var. Kadim desen, yıl dönümü özel, soğuk mavi ve S14 stili bir M24 var arkadaşlar. AVM'de tabii ki de yeni gelen AVM arkadaşlar 7. seviye. Mor İntikam AVM 7. seviye arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yeni seviye olunca böyle ışıklı mışıklı güzel bir AVM olmuş. Ve saha komutanı AVM var arkadaşlar. O da 7. seviye gördüğünüz gibi. Efsane. Yani AVM desenlerinin ikisi de yükseltilebilen 7. seviye arkadaşlar. Geri kalan Neon, Şimşek, 8. sezon ve Mor Manolya diye gidiyor ama burada Mor İntikam yeni geldi. Bunu da yeni seviye yapmışlar zaten. Evet, 1094'ler gördüğünüz gibi iki tane model var zaten. İkisini de almış. Otomatik keskin nişancılara geçiyorum. Biraz daha hızlı olmak istiyorum. Sizlerin sıkılmaması adına ama insanlar sıkılmıyordur tahminen. Çünkü hesaptaki şeyleri görmeyi istiyorsunuzdur. Gördüğünüz gibi altın tetik SKS'yi almış arkadaşlar. VSS'de de gördüğünüz gibi arkadaşlar Kobalt Fırtına VSS'i var. Diğerleri zaten bende de vardı. Evet, Mini'de kar tanesi ve sokak sanatı var. Şöyle hızlıca tıklayacağım. Sadece isimlerini görmenizi istiyorum. Gördüğünüz gibi bütün minileri almış hemen hemen. MK14 deseni bile var arkadaşlar. Onu da almayı ver ya. Büyülü Gece SLR gördüğünüz gibi. QBU da yani bütün desenleri almış ya, şaka gibi. MK12'de bir desen yok. Zahmet etmişsin kardeşim. Keşke bunu da alsaydın. <laughs> Hafif makinalarda Uzi'lerde gördüğünüz gibi yükseltilebilen Uzi 5. seviye arkadaşlar. Büyük ihtimalle sadece öldürme mesajını almak için bunu yapıyor. Yani 5. seviyeye kadar yükseltiyor, öldürme mesajını alıyor. Çok da görüntüyü önemsememiş. Diğerlerinde çok önemli olanlarda 7. seviye yapmış. Ejder Nefesi UMP'yi de 7. seviye yapmış. EMP UMP 45. Bunu hatırlamıyorum ya. Bunu da 5. seviye yapmış arkadaşlar. Vektör'de bunu almış ya. Yarası ısırığı Vektör almış arkadaşlar ve öldürme mesajını da almış gördüğünüz gibi. Görkem Vektör, beyaz tavşan Vektör, gümüş kaplama Vektör falan filan diye gidiyor. Thompson'da da şeker Thompson, baston şeker Thompson almış. 5. seviye yapıp öldürme mesajını almış yine aynı şekilde. Şöyle ilerleyeyim. Janti Thompson ve mavi bölge Thompson. Zaten onlardan başka da yoktur. Bizon'da yine yükseltilebilen Bizon almış. Hiçbir yükseltilebilen silah birinci seviye değil arkadaşlar. Şu an onu fark ettim. Hepsi de muhakkak öldürme mesajını almış. Yani ama zaten öldürme mesajı büyük ihtimalle. Geri kalan da yükseltilebilenler de çok önemli olanları yükseltmiş 7. seviyeye kadar. P90'da zaten desen yok bildiğim kadarıyla.
Pompalılarda gördüğünüz gibi bütün desenler var. Burada yükseltilebilen bir pompalı var. Bunda da kasvetli pompalıyı yine yükseltilebilen yapmış arkadaş. Burada yükseltilebilen başka silahımız yok. DP'de burada bir yükseltilebilen silahımız var. Bunda da öldürme mesajını almış. Esrarengiz Katil DP28 arkadaşlar. Geri kalan DP desenleri zaten burada. Tabancalarda zaten yok yok arkadaşlar. Akrep'te bile adamın 2 tane deseni var. Yani P92'de 4 deseni var. P19-11'de 3 deseni var. Burada zaten bir desen var. Burada da zaten bir desen var. R45'te bile desen var abi. Şaka gibi ya. Yakın dövüş tavalara bakıyorum. Evet yani saysam bitmez. Gördüğünüz gibi yani tavada yükseltilebilen var mı diye merak ettim. Şöyle bakayım. Abi sen ciddi misin? Gerçek mi ya? Tavada yükseltilebilen var mı? Evet. Yükseltilebiliyor galiba bu gördüğünüz gibi. İnanılmaz lezzet tavası yükseltilebilen tarzda ve buz diyarı tavası var kırmızı öge olarak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu arada kırmızı öge bir tane daha tava vardı bende mesela. Burada yok. Sizde böyle aklınıza gelen gördüğünüz bir şey varsa söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Burada bir av yasağı tavası var ama CSGO tavası gibi olmuş bu biraz da böyle bak arkadaşlar şöyle göstereyim. Güzel olmuş. 4 tane orağı, 5 tane levyesi, 6 tane de palası var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Araçlarına geliyorum. Burada en son seviye bir buz bal kabağı UAZ'ı var arkadaşlar. Bütün UAZ modellerini almış bu arada gördüğünüz gibi. Kap deseni var 2 tane. Sedanlara bakıyorum. Burada hızlı rengeyi sedanını almış. Seviye 3 yapmış. Çato arabasını seviye 3 yapmış. Zaten yükseltilebilen bütün sedanları almış. Motosikletlerin de hepsini almış arkadaşlar. Burada hayalet motosiklet var. Gördüğünüz gibi seviye 7 abi. Adam seviye 7 hayalet motosikleti biliyor. Hayaller Paris, hayatlar hayalet motosiklet 7. seviye. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar teknelere giriyorum. 4 tane teknesi var. Oyundaki bütün tekneleri almış zaten. Jet ski yok. Diğer diyorum şöyle. Bunlar da zaten bu şekildeydi. Evet şöyle bir popülerliğine falan bakacağım. 1 milyondan fazla gördüğünüz gibi arkadaşlar popülerliğe sahip zaten kendisi. Birçok yayıncı da zaten hesabına giriş yapıp izlenimler yapmıştı. Gördüğünüz gibi siz de buradan popülerlik atabilirsiniz kendine. Evet yoruldum. Gerçekten hesabı incelerken <laughs> yoruldum abi. Çünkü hesapta yok yok arkadaşlar. Tekrardan başta da söylediğim gibi sizce hesapta olmayan bir şey var mı? Bence yok. Dünyanın arkadaşlar gerçekten en pahalı hesabı bu. Ve ismi Dızcı Faruk. <laughs> Çok güzel. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu tarz videoları daha fazla istiyorsanız yorumlarda bunu belirtmeyi, kanalıma abone olmayı ve like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Ve yorumlara bugün izlediğiniz bu videoda, bu görmüş olduğunuz hesapta olmayan şeyleri yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.